Temizlik ihalesi, temizlik malzeme alımı demişsin.
Evet.
Ne nedir bu?
Şimdi e, ASKİ bu Ağustos ayının e, ikinci haftasına yakın bir ihale yaptı. E, biz daha önce e, yine Dinamit'te Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın göreve gelmesinden sonra İYİ Parti e, Milletvekili Yavuz Ağıralioğlu'nun fahri danışmanlığını yapan Fahri Bozgeyik diye bir isimden söz ettik. Bunun kardeşinin Ankara'daki satış direktörü görevliliğini yürüttüğü ama e, temizlik sektöründe faaliyet gösteren bütün firmalar, yani bu ihalelere girme yeterliliği olan bütün firmalar neredeyse tamamı e, bu işin e, satış direktörlüğünün ötesinde işin sahipliğine e, sahipliği olduğunu ama bu evrak üzerinde farklı göründüğünü iddia ettiler.
Şey nerede? Yani e, bu ihaledeki aksaklık, yanlışlık nerede?
Şimdi evet evet onu söyleyeceğim. E, şimdi e, bu firmanın sürekli ihale aldığını gündeme getirmiştik ve onu gündeme getirdikten sonra bana sosyal medyadan gelen mesajlarda Ağustos ayının başında yapılacak olan ASKİ'nin temizlik ihalesinin de e, tepe kurumsala verileceğini ve bu yönde bir şartname hazırlanacağını iddia etmişlerdi takipçilerimden. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde ve ASKİ'de görevli bazı isimler, e, yani isimlerini vermeyeceğim buradan da sosyal medyadan benim, bana ulaşanlar.
E, tabii ki vermemelisin.
Şimdi yapılan ihale sonrasında e, bakın ihaleyi önce e, ihalenin teknik şartnamesi üzerinde konuşalım. İhalenin teknik şartnamesi bugüne kadar hiçbir yerde olmayan bir yöntemle e, bizzat e, arkadaşlar ekrana da veriyorlar. Bizzat bunu devletin resmi kurumunun sitesinden indirdiğim şartnamede e, tepe kurumsalın ve onunla birlikte hareket eden bazı firmaların ihaleye girebilmesinin önünü açacak e, koşullar getirilmiş teknik şartnamede ve bu koşullar enteresan bir şekilde olmamış bir yöntemle, bakın hiç olmamış bir yöntemle kırmızıya boyanmış. Yani kırmızı yazılarla yazılmış e, koşullar.
Nedir, nedir, nedir onlar?
Mesela işte bazı sertifikalar istenmiş. Hiçbir temizlik ihalesinde istenmeyen sertifikalar istenmiş. Hatta bazı temizlik firmaları
Ben okuyamıyorum buradan ama istersen sen önünde varsa oku.
e, bazı temizlik firmaları
Yani başka hiçbir firmada olmayan özellikler mi istenmiş?
ya bazıları bunların kolaylıkla temin edecekleri, bazıları bunlarda olanlar, tepe kurumsalda olanlar, bazıları da tepe kurumsalın Ankara'da faaliyet göstermesinden kaynaklı zaman olarak yetiştirilmesi daha kolay olan e, koşullar bunlar, şartlar. Yani yerine getirilmesi istenen şartlar. Ayrıca mesela e, numune e, teslimiyle ilgili süreler konulmuş. Yani bütün ihalelerde uygulanan numune tesliminin dışında prosedürler getirilmiş, zorlamalar getirilmiş. Yani ihaleye katılımı ve rekabeti önleyici bir takım kısıtlamalar getirilmiş.
Ya mesela ne, bir iki örnek ver. O işte kırmızıya boyanmış dedin ya.
Söylüyorum, şimdi söylüyorum.
Ne istemişler mesela?
Bakın, M S D C hazırlayıcı sertifikat sahibi tarafından kaşeli imzalı ürün güvenliği bilgi formu ve T S E belgesi olmalıdır. Şimdi M S D C hazırlayıcı sertifika. Bu sertifikayı bu ihalede zorunlu koşmasının bana bizzat bu sektörde faaliyet gösteren ve yedi bin civarında ihaleye girme yeterli olan temizlik sektöründe faaliyet gösteren firmaların birçoğunun ifade ettiği bu doğrudan bu firmaların ihaleye girmesini kolaylaştırmak için talep edilmiş bir belgedir diyor.
Bu numunelerin teslimiyle ilgili.
Gerekli bir belge olmadığı için de bu işle uğraşan pek çok firma bu belgeyi almamıştır.
Evet. Bulundurmadı. Evet. İkincisi mesela <clears throat> ihalede istenen belgelerden birisi bu hareketli havlu diye tarif edilen, yani elinizi gördüğü zaman rulodan e, havlu veren.
Evet.
Şimdi bütün firmalarda üç kiloluk beş kiloluklar var. Ama e, doğrudur yalandır ben bilmem.
Evet.
Çıktılar kendileri açıklasınlar. İhaleye teklif veren firmaların elinde dokuz kiloluk bu havlu ki ihalenin neredeyse yarısını oluşturuyor. E, bir milyon iki yüz bin liralık civarlık kısmını oluşturuyor bu ihalenin. dokuz kiloluk hareketli havlu talep ediyor. Şimdi ASKİ'de çalışan insanların aynen söylediği şu. Bizde o dokuz kiloluk havluyu koyduğumuz zaman mekanizmasının, mekanizmanın çalışabileceği bir makine yok diyor.
Ha, bu sadece havlu alımı mı? Kağıt alımı.
Bu hayır, havlu alımı değil bakın. İha, yani üç milyon
Hayır, mekanizma, mekanizma yok diyor ya.
mekanizma yok, havlu alımı.
O zaman mekanizmayı da sonradan mı alacaklar tekrar?
Mekanizma var zaten. Yani mevcut kullanılan mekanizma var.
Ya dokuz, dokuz kiloluk yoksa mekanizma.
Mekanizmayı almayacak. Muhtemelen şunu yapacak. dokuz kiloluk yerine beş kiloluk alacak. E bunun denetimi yok, bir şey yok.
Hmm.
Denetimi kendileri yapıyor zaten.
Evet.
Yani bu yöntemi yapmayacaksa dokuz kiloluk havluyu kullanabilecek ASKİ'nin içerisinde şu anda kullanabilecekleri bir mekanizma yok.
Yani bu şekilde şartnameye bunu koyarak başka firmaların katılmasını engelleyecek ama sonra yine kendi makinesinin alacağı tarzda üç kilo beş kilo kağıtlar alacak diyorsun.
Bu tür, bu tür şartname zaten engellenmiş yani. Muhtemelen bunu yapacak. Şimdi bakın, yani şunlar, şimdi bu teknik şartnameyi birisi hazırlar. Yani kurum dışından birisi hazırlar ve e, bakın bir yöntem söylüyorum ben. Kimseyi bir şeyle itham etmiyorum. Bir yöntem söylüyorum. Hazırlar. Teknik şartnamede kendisinin işini kolaylaştıracak bölümlerin muhakkak girmesi gerektiği vurgusunu yapmak için ya bold yapar ya kırmızıya alır, önüne koyar.
Evet.
Oradaki memurun dikkatinden kaçan bir durum aynen bu şekilde devletin resmi kurumunun, ihale kurumunun sistemine yüklenir ve biz bu programdan önce benim yaptığım çalışmada sisteme girdiğimizde aldığımız çıktı. Eğer değiştirmezlerse ki bu şeyi hazırlayan kişinin ismi de e, dosyayı indirdiğinizde karşınıza çıkıyor. Bu şekilde hazırlanır ve girer. Şimdi ben <clears throat>
Şimdi o kırmızıyla işaretlenen yerlerin tamamı haksız rekabet oluşturacak maddeler mi?
tamamını söylemiyorum ama bu sektörde faaliyet gösteren firma yetkililerle yapmış olduğum birebir görüşmelerde aşağı yukarı yedi sekiz kalem bunların önünü açan, bunlara kolaylık sağlayan koşullar diye bilgi aldım.
Evet, Tepe, Tepe Kurumsal'ın adı geçti.
Şimdi eğer öyle değilse
Şimdi büyük bir firma Tepe Kurumsal. Ee, bir şey söylemedin gerçi ama hani cevap haklarını kullanmalarını gerektirecek bir şey varsa kullanabilirler.
kimseye bir şey söylemiyorum. Şimdi,
Sadece e, ihaleyi anlatıyor. Yani Tepe Kurumsal'la ilgili herhangi bir e, olumsuzluk e, söylemedi.
şimdi sektördeki herkes, kimseye bir şey söylemiyorum.
Evet, ama yine de cevap hakları bakidir.
Ha şunu diyenler var. Bakın bu ihalede e, dört tane firma.
Evet.
Dört firmadan İspak e, denilen firma eleniyor. E, ondan sonraki en iyi teklifi veren firma Alp Teknik üç milyon dört yüz seksen bir bin beş yüz kırk iki lira teklif veriyor. Ondan sonra üçüncü sırada Tepe Kurumsal üç milyon yedi yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira teklif veriyor. Sonra F bir Temizlik diye üç milyon yedi yüz yedi bin lira bir teklif veriyor. Şimdi buraya baktığımızda F bir ile Alp Teknik'in verdiği teklifler Tepe Kurumsal'dan daha iyi. Sektör temsilcileriyle yapmış olduğum görüşmede aynen kullanılan ifade şu ve ben de buna kanaat getirdim artık. Bu ihale öbür iki firmada farklı gerekçelerle elendikten sonra Tepe Kurumsal'a kalacak diyorlar. Şimdi ben burada bu programda bunu söylüyorum.
Bekleyip göreceğiz bakalım nasıl olacak.
Bunu dile getiriyorum. Evet, bekleyip göreceğiz.
Evet.
Artı şöyle bir ayrıntı var. Hem Alp Teknik firması hem F bir e, temizlik firmasıyla Tepe Kurumsal'ın satış direktörü olan e, ve Fahri Bozgeyik'in kardeşinin arasında bir geçmişten bugüne kadar gelen ilişki ve bağlantı olduğu söyleniyor. Şimdi bütün bunlardan sonra bu ihale eğer Tepe Kurumsal'a o iki firmanın en iyi teklifi veren firmalar olmasına rağmen elenip de Tepe Kurumsal'a verilmesi durumunda içeriden gelen şartnamenin Tepe Kurumsal'a göre hazırlandığı iddiaları tamamen doğrulanmış olacak.
Evet.
Bu ihaleyle de ete kemiğe bürünmüş olacak.
Evet. Peki.
Ben Mansur Yavaş'ı ve yönetimini buradan uyarıyorum arkadaş. Bunları yapmayın ya. Bunları yapmayın ya.
Şimdi.